Güzel, Bursa'dan mı gelmiştiniz? Bursa'dan gelmişti. Sinem Hanım, Sinem Ustakoğlu bizlerle, aromaterapist aynı zamanda. Uyku için ve kaygı bozukluğu için, stres için çok güzel tarifler vermiştik. Kitabından bahsettik. Şimdi iki güzel tarifimiz daha olacak. Menopoz dönemindeki hanımlar için güzel bir yağları karışımımız var.
Hı hı.
Sonrasında tatlı ihtiyacını yok edici, iştah kesici.
Hı hı.
İlk önce hatta onunla mı başlasak acaba?
Hadi başlayalım.
Güzel bir karışımımız var, onu öğrenmek istiyorum. İştahımız kesilsin.
İştahımız kesin.
Yesek yesek de doymasak durumu vardır ya, hani yemeği sevenler için, bu damak lezzetini önemseyenler için tamam güzel de belli bir ölçüsü de olması lazım. O dur dedirten yağ karışımı nedir?
Ben hazırlanmışını getirdim. Tatlı isteği olduğu zaman bunu koku şeklinde havayı sıkıp kokluyorsunuz. <laughs> Ya da şöyle bilek içlerini yapınca koku yoluyla direkt zaten kanı da geçiyor. Kan şekerini dengeleyici, iştah mekanizmasını kesici etkisi var vücudumuzda.
Ben bunu dört bir tarafıma sıkmam lazım.
<laughs>
<laughs> Nereye bulursanız, hatta buraya girerken kokularla giriyoruz ya yani.
Evet, çünkü
Bir önden sıkıp sıkıp böyle yürümek lazım.
evet, az önce hanımefendiye verdim paçuyla iki damla, bir damla da nane yağı parmağına damlattı bunlardan. Bu da ayrı bir formül. Bu da direkt iştahını kesti, etkili oldu yani.
Şimdi bunun içerisinde öncelikle iştah kesici, tatlı ihtiyacını köreltici yağ karışımında neler var?
Hı hı, 10 milim alkolün içerisine ya da suyun içerisine 2-3 damla limon, 2-3 damla karanfil ve 2-3 damla tarçın ekliyoruz.
Bu ölçüler çok önemli değil mi damlalar?
Evet, evet, fazlası da ters etki yapabiliyor çünkü. Doz çok önemli. İlacı zehirden ayıran da zaten doz. Doğru dozu kullanmamız lazım. Bu ölçülerde yapıp içerisine ben önceden koydum zaten bunlardan 2-3 damla. Bu şekilde dediğim gibi karıştırıyorsunuz ve sprey şeklinde ihtiyaç anında sıkıp kokluyorsunuz.
Diyet yapmamızı kolaylaştıracak. O listeye o kadar muntazam uyacağız ki. Çünkü canımızın, yani gözümüzün önünde lezzetler dönmeyecek.
Hı hı.
Akşam ne yesem acaba diye düşünmeyeceğiz.
Evet, aynen öyle.
İddialı.
Evet, iddialı.
Sizin kullanmanıza gerçi çok gerek yok ama zaten çıtır pıtır maşallah inceciksiniz.
Belki de bunu kullandığım için böyledir.
Belki de değil mi? Hiç oldu mu iştahınızın çok olduğu dönemler?
Dönem dönem oluyor tabii, özel dönemlerde.
Oluyor değil mi?
Hı hı.
Onları hadi anlarım da hani benim dönem kavramım 6 ay bir sene. <laughs>
<laughs> Hiç bitmiyor.
Çünkü öyle bir alışkanlık ki yemeye başlıyorsunuz, önünü alamıyorsunuz. Yani o döngüye girdiğiniz an tehlikeli.
<laughs> Doğru, mekanizma.
Bir zincirleme devam ediyor çünkü.
Kesinlikle.
Tekrar eder misiniz? Hangi yağlar vardı içerisinde?
Tarçın kullandık. Limon ve karanfil yağlarından 2-3 damla kullandık.
Suyun içerisine.
Zaten ekranda da gözüküyordur zannedersem.
Evet, paylaşıyoruz.
Suyun 10 milim su veya 10 milim alkolün içerisinde bu şekilde sprey şişeleri internetten bulabilirler. Ya da aromaterapi yapan eczacıları onlar için yapar zaten.
Harika. <laughs> Diğer tarifimize geçelim. Menopoz dönemindeki hanımlar, kulağınız gözünüz bizde olsun. Not almak isterseniz kaleminiz kağıdınız da önünüzde elinizde olsun.
Özellikle bu dönemde bazı sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Bir vücut spreyi hazırlayacağız.
Evet. Menopoz döneminde gerçekten ateş basmaları, huzursuzluk, içinizde bombalar patlıyor hissi, hormonal değişimlerden dolayı yaşanıyor bayanlarda. Biz burada ada çayını çok kullanıyoruz. Çünkü östrojenik etkisi var ada çayının vücut içerisinde kullanıldığında. Adet ağrılarında da çok etkili. Menopozda olduğu gibi adet ağrılarında da kullanılıyor ada çayı. Bu formülasyonumuzda bunu kullanacağız. Onun yanında gül yağı 2-3 damla, ıtır ve nane 2-3 damla da nane koyacağız. Gül suyunun içerisine 50 milim gül suyumuz var burada. 50 milim gül suyu içerisine bunları ekliyoruz. Ben şimdi ekliyorum.
Kaçar damla, onlar çok önemli.
2-3 damla. Biraz çok karıştı.
O ne yağıydı?
Bu ada çayı. Ada çayını aynı zamanda bebeklerin gaz, kolit sıkıntılarında da birazcık sabit bir yağın içerisine bir damla ada çayı ekleyip ayaklarına hafif böyle masaj şeklinde uygularsanız bebeğin sakinleştiğini, gazının azaldığını, rahatladığını görebilirsiniz.
Evet.
Biz bunu çok tavsiye ediyoruz.
Özellikle erkek çocuklarında çok gaz olabiliyormuş.
Evet, evet kesinlikle.
Bazı çocuklar sebepsiz yere ağlıyorlar ve anneler nedenini bilemiyor.
Ben 2 sene uyumadım. Evet, benim de bir oğlum var. Ben oğlumda çok kullandım. Gerçekten çok etkili. 2-3 damla da nane koyduk. Şimdi ıtır ekliyorum. Itırın da rahatlatıcı, çok hoş, kendine özgü bir kokusu var, mutluluk verici. Ben bunu çok seviyorum, ıtırın kokusunu.
Itır kokusu.
Evet. Çok güzeldir kokusu.
Güzel.
Ve 2-3 damla gül yağı ya da yoksa palmaroza ekliyoruz. O da içerisinde geraniol var. Keyif verici, huzur verici etkisi çok yüksek. Ve karışımımızı gül suyuna yaptık. 50 milim. Bu şekilde karıştırıp sıkıldıkça koltuk altlarımıza, boynumuza, havaya sıkıyoruz.
Rahatlıyoruz.
Evet, o şekilde koklayarak rahatlıyoruz. Sprey gibi.
Harika. Az önce söylediniz, adet sancıları için dediniz. Bazı kadınlar gerçekten çok fazla adet sancısı, kasık ağrısı çekiyorlar o dönemde. Özellikle ilk iki gün çok ağrı çekenler var. Hatta hastanelik olan genç arkadaşlarımız, kızlarımız da var. Onlara hangi yağı tavsiye etmiştin?
Ada çayı. Ada çayı yağını aynen 2-3 damla badem yağının içerisine 2-3 damla koyup saat yönünde masaj yaparlarsa çok etkili oluyor.
Ada çayı. Bir de menopoz döneminde ciltte lekelenmeler çok fazla oluyor. Bunlar için bir yağ tavsiye eder misin?
Hı hı. Hı hı. Bizim frankincense yağımız ada çayının da cilt lekelenmelerinde azaltıcı etkisi var. Bir de bilimsel çalışmalar frankincense yağının da lekeler üzerinde tamanu yağı ile birlikte çok etkili olduğunu söylüyor. Biz bu yağları zaten cilt bakımında, cilt ürünlerinde kullanıyoruz. Eksik olmayan yağlarımız.
Harika. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için.
İki tane kitabımızı iki tane seyircimize göndereceğiz. Çünkü içerisinde çok fazla tarif var. Mutlaka sizi ilgilendiren tarif vardır diye düşünüyorum. Hatta bir tane değil, çevreyle ilgili de olduğu için.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Paylaşabilirsiniz, yapabilirsiniz. Kendiniz için, sevdikleriniz için önemli kitaplar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için.
Çok sağ olun. Sizi tanıdığım için mutlu oldum. Eksik olmayınız.
Ben de öyle.
Çok güzel yağlarla geldik.